Eymoş ya az daha yemiştim.
Bu oyunu oynuyoruz.
Ya o gelse var ya gerçekten çok iyi.
Bir not çal.
Oo, bir alıyor var ya, yedi buçuk kilo oldum.
Bu ne? He.
Dört dakika.
Secret mı?
Bir dakika, buradan bir şey iddia ediyorum.
Chimpanzini Spiderini.
Nerede nerede? Evcil hayvanım var mı benim? Benim evcil hayvanım var mı?
Oh, video öldürdüm yanlışlıkla. Neyse, şu ne zaman gelecekmiş?
Ben şimdi kupa kasacağım. Hazır mısınız? Ben gidiyorum kupa kasmaya.
Nerede lan o renkli? kırk bir dakika sonra çekeceğiz de bu ne?
Kasabilir miyim? Yoksa kasamaz mıyım?
Tortuginni Dragonfruitini.
<laughs> Nasıl?
Kasabilir miyim acaba? Aa, düşüyorum düşüyorum. Aa,
Benim hala spiderim yok.
Hareket bile edemiyorum. Hey, burada bir tane adam
Bilmeyeyim de onu.
O yedi
Yaram çok kötü. Of.
yiyeceksin baba, gel şimdi
Üç kişi olsak da şöyle dört kişi beş kişi birleşsek.
Çok eziksin. Ya şu adamdan gizli gizli şuradan birazcık yemek yesem ne olur ki ya? Of, hemen dövüyor beni Eymoş. Adam çıktı oradan, çıkma çıkma.
Ne olurdu biliyor musunuz?
Ben de döveceğim onları.
Bombardino Krokodilo etkinliği yapardık.
Ben de döveceğim, ben de döveceğim, ben de döveceğim. Oh, oh burası çok iyi. Ya of, çok iyi yemek yemiştim ya. Beni dövme, beni dövme ya. Of ya.
O zaman da yeni iki tane bir not gelir.
Burada çok kişi var, çok kalabalık. Şuradan afırayım, yemekleri afırayım da görsünler. Ha.
Siz neden elma açtınız ayrıca sen?
Ya bana niye vurdun Eymoş?
Ben seni almak istiyorum.
Baba Eymoş şişman olmak için beni dövüyor. Evet, en çok en çok o şişman olmak istiyor.
Bak şu dört sıra siktir attı ama bir tane siktirtimi çaldır az önce gördünüz.
Çekil şuradan da biz de yiyelim be. Aç köpek, her şeyi sen yedin. Oy be, oradaki adam her şeyi yiyor.
Hey, R P Grand yepyeni bir açık dünya mobil oyunu.
Bana ne vurdun ya?
İnan bana, inanılmaz. Yarış, iş kur, dövüş, çete veya polis ol, kendi hikayeni yarat.
Eymoş, ne yapacağım şimdi bu etkinlik biletini?
Çatışmalar diğer oyunlardan çok daha iyi, yoğun ve tehlikeli. Geçenlerde üç
Eymoş, ben parkur yapıyorum.
Arkadaşlar ben reklam izlemedim, gittim.
Hop şuraya geldim.
Bütün elmasımı verdim.
on beş bin verdi. Tamam, güzel. O hediye de geldi. Ne geldi? Oo, hamburgerler geldi. Çok iyi. Yeniden doğuyorum. Yeniden doğuyorum ve yine incecik oldum. <laughs> Evet, babam bu arada gözümün önünde dayak yedi adamdan.
Döveceğim onu birazdan, az kaldı.
Ya baba var ya, onunla muhatap olma. Boş ver. Biz burada hamburgerlerimizi yiyelim.
Evet, giymeyin. Ve bu hamburger yemeklerin hepsini al. Baba bence şimdi bundan sonraki kilolarımızı saklayalım. Ondan sonra altın yarışına gidelim.
Tamam o zaman hadi daha fazla kilo almaya gidelim.
Tamam daha fazla daha fazla. Altın yarışı, at yarışı değil ya. Hani kilomuz kadar altın vereceklerdi ya, ondan bahsediyorum. Bundan sonra aldığım kiloları vermeyeceğim. Direkt şeye gideceğim. Bizim evin oradaki adam. Nerede baba o adam, altın verecek olan adam?
Ee, birazcık uzakta arabayla gideceğiz oraya. Gidiyoruz değil mi? Bir şey olmaz, merak etmeyin.
Araba aldı baba. Arabayla gideceğiz yani.
Evet, muhteşem kamyonlara binip gideceğiz.
Bizi bunun için bizi var ya vince bindirmeleri lazım. Vince. Hop hadi aldım yemeklerimi. Ezik bizi. Aha burası boş. Artık kral benim. Yiyorum her şeyi.
Hı.
Hop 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 hop.
Geldi geldi, birisi seni dövecek.
Baba onu döv, onu döv, onu döv.
Gel lan buraya.
Ha, oh buradaki hamburgerler falan bile tadı bile daha farklı. Aha biri daha geliyor baba. Arkanda biri var. Arkanda biri var. Aferin. Aferin, patlat onu baba.
Tamam çekil arkamdan, çekil, sana vurmayayım.
Aa geliyor. Geliyor. Geliyor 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 geliyor. Of babam patladı ya.
Aha bu beni döver. Bu beni döver.
Babam patladı ya. Beni de dövecek ya. Aha vuramadı. Aha vuramadı. Vuramadı. Şuradan hop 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 hop. Kaçacağım kaçacağım.
Bu yirmi dakika.
Görürsün hop hop. Aha da vuramadı. <laughs> Ezik ezik. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın ve sakın bu kadar çok kilo almayın çünkü biz yürüyemiyoruz.
Bu gerçek Roblox'ta şöyle zıplayarak geliyor. Yani Roblox'ta. Şuradaki denen şey.
Aa, ben bu oyunda ben nasıl geleceğim?
Bu.
Çok yoruldum ya.
Gitti sahur.
Ben buradan diyorum.
Bak tun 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 sahur.
Nasıl gideceğiz böyle?
Şimdi tı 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 sahur.
Ya adamlar bu tabletler bozuldu ya. Bak babamın
Bap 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 bap.
Niye öyle dedin ki? Bu tablet artık eski.
Evet arkadaşlar, ben televizyondaki filmi değiştirdim.
Çok sinirlendim gibi.
Geldim, neler çıkmış göremedim. Gideceğim, çark döndüreceğim.
Bence söyleyebilirsin arkamdan. Sizi pislikler nasıl merak ettiniz? Hoppa zavallı Moni. Çalacak hiçbir şey de yok. Ben neyi çalacağım ki burada? Çetede sandığımı mı çalsam acaba? Eymoş, senin yüzünden oldu bunlar. Eymoş beni duyuyor musun? Benim brainrotlarımı babam çaldırmış. Evet, evet duydum az önce babam. Bu ne ya? Bunu bana niye getirdi ki bu?
Tamam Eymoş, şöyle bir karakterine gidelim. Bu çöpe adam, bu da kahve kadar.
Gel bakayım sen benim yanıma.
Sen nasıl bana vurursun? Sen çöpe atmaya götürüyorum. Gel bakalım, gel çöpe gidelim.
Hadi ya, enayi mi?
Tamam, kapıyı çöpe attım. Şimdi daha çok güvendeyim.
Ne diyor bu ya? Ne diyor ya? Delirmiş yok. Bir dakika şuna bir tane daha vurayım da aklı başına gelsin.
Brainrot bana vuruyor. Bana yardım edin, yardım edin lütfen.
Ne oldu? Ne oldu? Nasıl vuruyor anlamadım. Anlat her şeyi şimdi. Nasıl ağlıyor ama, nasıl ağlıyor ama?
Bu gökyüzü olduğunu
Şu salama bak, yiyesim geldi.
Bu cücük ne çabuk Birincisi Moni abi, bu bir brainrot değil. Bu bir lucky block. Secret görmüyor musun?
Ya görüyorum da ne bileyim, bana vurdu. Bakın biraz daha vurabiliyor mu?
Moni yine saçmalamaya başladı çocuklar. Delirdi, fıttırdı.
Kimse ona inanmayacak. Bak şimdi Moni'yi daha fazla sinir edeceğim ve Moni bir morfa dönüştüreceğim.
Bir dakika, köpek balığı oldum ben, nasıl oldu bu?
Moni'ye baksanıza, brainrot diye diye brainrot oldu. Moni abi, bu kadar brainrot dersen
Allah!
Cacto ippopotamo.
brainrot'a dönüşürsün işte.
Üç tane ayağım var, şaka gibi.
Ben niye bunu aldım
Bir de
Ecoş hala
sizce?
kırmızı yoldan yürüsene Moni.
konuşuyor. Aynen aynen, siz bir gidin kırmızı halıdan yürüyün de ben göstereceğim size gününüzü.
İsmine bakmak için aldım.
Yardım edin, beni eski halime çevirin, yakışıklı olmak istiyorum.
Şimdi tekrar görünmez olacağım, yürüyeceğim ve Ece'den o intikamı alacağım arkadaşlar.
Şimdi seni çöpe atacağım.
Bütün brainrotlarımı babam çaldırmış. Önce babamdan sonra da Ece'den çok pis intikam alacağım.
Hı.
Yürüme vakti, yürüme vakti.
S P F elli içeren Nivea Q on U V Fluid. Güneş ve şeker sebepli kırışıklık karşıtı.
Bu sefer ben alacağım burayı bırakıyorsun.
Saf Q on ve Glycostop teknolojisiyle şeker sebepli kırışıklık görünümü üzerinde iki haftada
Hayır, ben aldım.
etki gösterir.
Aldım. Yürüyün gidin buradan.
Aha, babamın bezine giriyorum, babamın bezine giriyorum.
Gidin buradan.
E, Emoş, Emoş, Emoş çabuk duyuyor musun? Ece'nin bezine giremiyorum.
Lan bu ne biçim?
Giremedim.
Böyle beni niye böyle tutuyor?
Bilmiyorum ya. Bir dakika, babamın Espresso Sigma'ları.
Ama spiderim nasıl?
Ay, ne yapmış Espresso Sigma'ları?
Oyun kasıyor.
Moni ne yapıyorsun orada?
Çünkü kaç tane şu hayvandan gelecek.
Bilmiyorum ki. Yine amma götürdüm adamı. Yok. Hadi.
Geldiğinde bu tuzaklara basacak ve sinir olacak. O üst üste koydum bir de arkadaşlar. Görüyor musunuz? Üst üste.
Of be, of be. Oh, bunu çalmamışlar. Vallahi bunu çalmamışlar.
Bu yeni gelen pet mi lan bu? Yeni gelen
S P F elli içeren Nivea Q on U V Fluid. Güneş ve şeker sebepli kırışıklık
pet.
Ben bunlara neler yazıyorum.
karşıtı.
Önce bir görünmez olayım şöyle, şok olsun.
Saf Q on ve Glycostop teknolojisiyle
Hay böyle işin içine girem.
Pardon, Lucky Block ya. Nereye gittin? Çıksana ortaya.
Ne olduğumu bile bilmiyorlar.
Eymoş şimdi çekten yazacağım Eymoş, çekten yazacağım, tamam mı?
Sen ne diyorsun Eymoş? Çık bana buradan.
Epic mi?
Ne yapıyor Mike mı?
Ne?
Ben ne yaptım sana be? Ne yaptım? Söylesene.
Bir görünelim, bir kaybolalım.
Arkadaşlar şuradaki bu bakın baş harfini hiç sakın okumayın şunu.
Yine gitti. Şimdi.
P E P E yazıyor. <laughs>
Eymoş kafayı yedim galiba.
Ballerina Cappuccino'nun gözü bembeyaz olmuş. Herobrine.
Eymoş.
Oğlum bu sınırsız para mı kasıyor burada?
Nasıl ya?
Eymoş şimdi bak, o görüyor mu deyince sen Brainrot'u görüyorum, sen görmüyor musun diyeceksin, tamam mı? Görünmez oldum şimdi.
Çocuklar bakın kuaföre gidip geldim.
Blöp.
Bu ne ya? Sigma boy olmuşsun.
Moni'nin şu tipine bakın arkadaşlar, ne yapmış kendine ya.
Artık kendimi cool bir adama çevirdim. Artık kimse beni tokatlayamaz.
Şimdi ben seni tekrar bir monster çekeyim de gör.
Diamond'dan hiç çıkartamadık. Orangutan annesi, şimpanzini banini çıkardık.
Aha gittiler.
Rainbow'dan tırlalala tırlala çıkardık. Şuradaki bilmiyorum. Topla fırtırlı çıkardık.
Bak şimdi bak. Şimdi sor, şimdi sor.
Nasıl yani? Oh, bak gitti. Gitti, görüyor musun?
Ondan sonra Bomamini çıkardık. Ondan sonra Nyan Cat çıkardık. Çilafta şerefsiz çıkardık. Tırlala tırlala çıkardık. Oha! Rainbow şey bile varmış burada.
Hiç şey değil Eymoş. Sen mi yapıyorsun?
Oldu. Gold'dan çok az çıkardık.
Sen yaptın. Pislik. Geliyorum, gel buraya.
Şebeke maymunu yine geldi sıçarak. Şebeke maymunu yürü git lan. Puh.
Ulan ben gidiyorum.
Şebeke maymunu olmuş. Bunlar Rainbow hali var. Lucky Block'ların.
Coş bu bir not var ya, çok garip bir şey çıktı. Hayalet tarzı bir şey bu.
Hala Brainrot diyor ya. Aa nasıl denk geldi Eymoş? Bir daha yok.
Bu ne? Buradaki her bir not. Rainbow. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar olsun çünkü ben çok yoruldum.